Yoğun çalışma temposunda aracımın bakımlarını farklı yerlerde yaptırmaya zamanım yok. Tek bir noktada hızlı ve profesyonel hizmet almak istiyorum.
Adını bilmediğim bir yerde arabama bakım yaptırmaya cesaret edemiyorum. Kendimi rahat ve güvende hissetmek istiyorum.
Arabama yaptırdığım her bakım için çok fazla ödeme yapmak zorunda kalıyorum. Uygun fiyata kaliteli hizmet almak istiyorum.
Uzmanlık, dürüstlük ve müşteri odaklı yaklaşım ilkelerimiz dahilinde sunduğumuz kapsamlı çözümlerle müşterilerimizin lastik ve araç bakımı konusundaki beklentilerini eksiksiz karşılayabiliyoruz. Şimdi sizi de bizimle birlikte olmaya Euromaster'a davet ediyoruz.
Euromaster olarak yolculuğa başladığımız günden bu yana on yedi ülkede iki bin dört yüzden fazla entegre ve franchise noktası ile yaygın dağıtım ağına sahip olduk ve Türkiye'de de yaklaşık iki yüz servis noktası ile kapsamımızı genişletmeye devam ediyoruz. Türkiye'de ve dünyada ağımıza katılan tüm servis noktalarının büyüme tutkusunu gerçekleştirmek için daha önce defalarca denenmiş Euromaster operasyonel çalışma metotları sayesinde firmalara profesyonel hizmet, iş geliştirme, iş yönetimi ve verimlilik konularında destek oluyoruz. Sadece lastik hizmetleri verilen bir firmadan, araç bakım hizmetlerinin aynı noktadan verildiği profesyonel bir iş yerine dönüşmesiyle müşteri beklentileri de en üst düzeyde karşılanıyor. Lastik için gelen müşterilere ücretsiz uygulanan on bir nokta kontrolü sayesinde araçta var olan diğer sorunlar da tespit edilerek son kullanıcının araç bakım ihtiyaçları aynı noktada çözülürken bu hizmetlerin sunulması ve fiyatlandırılmasıyla firmanın satışlarında da artış sağlanıyor. Euromaster'ın sahip olduğu geniş ağın avantajlarıyla lastik hizmetlerinde Michelin, yedek parça ve servis ekipmanı temininde Bosch, motor yağında ExxonMobil gibi alanında güçlü ve güvenilir dünyaca ünlü markalarla iş ortaklığı kurma imkanı doğuyor.
Euromaster olarak her gün ilave bilgi birikimi, kampanyalar ve satış aktiviteleri, daha iyi tedarik koşulları, gelişmiş bilgi işlem çözümleri için çalışıyor, değişen müşteri beklentilerini karşılamada sektöre sunduğumuz yenilikçi çözümlerle zorlu ve değişen pazar koşullarında sizinle birlikte mücadele ediyor, müşteri trafiğinizi ve karınızı artırmanıza yardımcı oluyoruz. Çünkü biz birlikte yönetim anlayışı üzerine kurduğumuz bu ortaklıkta birlikte yükseliyor, birlikte kazanıyoruz.